Sadiç'im hoş geldin.
Hoş bulduk hacım. Caner yamuk yazdın oğlum R'yi. Çavuşu tokatlamaktan ellerin tutmuş. Neyin firarı oluyor bu Caner'cim? Ha hacım sen bilirsin neyin firarı bu?
Ben koydum bu ismi Sadiç'im. Caner dedi kaçış koyalım. Yok dedim, firar daha manalı. Hayat esrarengiz ve biz hep firardayız kendimizden. Caner kolay gelsin.
Sağ ol abilerin güzeli.
Vay be. Hani rakı şişesinde balık olsamdan daha baba laf ettin ha Tophaneli.
Ne laflarımız vardı da kayboldu gitti Sadiç'im. İnceden, şimdi geldik derinceden.
Nasıl abi? Oluyor değil mi?
Oluyor. Kuyruğunu takarsak daha da güzel olur.
Vay be. Ne güzel. Oturmuş mavra yapıyorsunuz ha.
Ne yapalım be oğlum? Başka türlü vakit mi geçiyor? Şimdi nedir bu Tophane'nin son durumu? Biraz toparlayabildin mi kafayı?
Takıntılı be abi. Bazen kendi kendine de konuşuyor. Zor abi yırtması hadiseden. Bak bak. Hayvanı gezmeye çıkaracak. Hadi eyvallah abi.
Hadi bakın bakalım.
Geldim kaptan.